16 yaşımda kuaför çıraklığı yaparak devam ediyordum. Ayağım birden, bacağım birden ağrımaya başladı. Şiddetli bir ağrı. Sabahlara kadar uyumuyordum. Nöroloji doktoruna gittik. Nöroloji doktoru tahlil falan yaptırdı, film çektirdi. Tahlillerime baktı. Bel fıtığı dedi. Bel fıtığı dedi, ilaç falan yazdı. İlaçlarımı içmeye başladım. Faydasını görmedim. Sonra beyin cerrahi doktoruna gittik. Beyin cerrahi doktoruna gittikten sonra ayağımda bir şişlik belirlemeye başladı. Doktora gösterdim. Ayağımda şişlik var dedim. O da renkli film falan çektirdi, tahlil yaptırdı. Benden dedi sorunun yok dedi. Ortopediyle sorunun var senin dedi. Ortopedi doktoruna gittik yeniden. Ortopedi doktoru da yeniden tahlil falan yaptırdı. Röntgen çekti. Tahlillerimizi göstermeye gittik. Parça alacağım sizden dedi. Ayağınızdan dedi. Bacağınızdan. Sonra tedaviye başladık biz. Tedavi başladığında insan bir değişik oluyor. Maske takmaya. Şeylerde görüyorduk biz bunu. Televizyonlarda görüyorduk çocukları. Tedaviye başladık. Tedavimde ilacı almaya başladım ben. Sonra istiğfar etmeye başladım. Kilo vermeye başladım. İlk yattığımda 52 kiloydum. 2,5 ay yattım. Çıktım, 38 kiloya düştüm. Ayağımdan zorlanıyordum yürürken. Saçlarım dökülmeye başladığında jöle sürdüm saçlarıma. Sonra sağlam dursun diye. Sonra düğün bittikten sonra yıkadım. Babam tıraş etti yanlarımı. Kemoterapi bir buçuk sene sürdü. 1,5 sene sürdü. Ama daha zorlukları oldu kemoterapide. Yeme içmemiz kesildi. Sonra hayat şeyimiz değişti. Yediklerimiz, bazı şeyleri yemiyorduk, bazı şeyleri yiyorduk. Eve gidiyorduk, evde duruyorduk 21 gün, sonra geliyorduk bir ay yatıyorduk hastanede. Evde kaldığım sürece anneme temizlik yapıyordum, yemek yapıyordum. Düğünlerde darbuka falan çalıyordum. Soğuk almalara gidip darbuka çalıyordum. Arkadaşlarım beni, çalışmıyordum ben. Arkadaşlarım beni gezmeye götürürdü. Moral olsun diye. Gezmeye giderdim. Bir yerlere yemek yemeye giderdik. Ben 3 senelik hastaydım. Sonra babam yakalandı. Akciğer kanserine. Babam bir sene ayaktan çekti. Bir sene yatarak çekti. Bunlar annem hepsini Katlandı, bize baktı. Benle uğraşıyordu, babamla uğraşıyordu. Babam sonra vefat etti 2006 yılında. Öldükten sonra yeniden ben ikinci ameliyatımı oldum. Platinim değişti ayağımda. Ayağımı güçlendirdim. Eskiden top aksıyordum çok. 10 sene önce. Sonra aksamaklığım geçti spor yaparak. Ayağımı güçlendirdiğim için. Ben bu sorunu aştım. Dağ tırmanışlarını yapıyorum. Fitness yapıyorum. Bisiklet turu yapıyorum. Koltuk kanepe döşeme malzemesi satıyoruz. O günden bugüne çalışıyorum. 5 senedir. İşimi de çok seviyorum. Severek yapıyorum. Gelecek hayalim evlenmek, çocuk çocuk sahibi olmak istiyorum. Anneme gelin almak istiyorum. <laughs> Çocuğum olsun. Eşimle beraber vakit geçirmek istiyorum, gezmek istiyorum. İşten gelip yemek yapmak istiyoruz beraber. Kötü günler geride kaldı. Gelecek güzel günlere inanıyorum.